Gündüz de.
Kolay gelsin abi, takip ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Vlog çekiyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar bir tane arkadaş gördüm. Onunla bir şeyler konuşalım bakalım. Bir şeyler söylüyor ama. Merhaba, ne yapıyorsun?
Kayıtta mıydın? Kusura.
Bu 50-60 bin kilometredeki motorlar sana gelmez arkadaşlar. Çünkü hani sen vitesli motor kullanmasını bilmiyor olacaksın. O motoru zorlayacaksın. Baskı balata olayında da şöyle bir şey var. Baskı balatanın mesela sormuşlar bazı yerlerde. Bittiğini nasıl anlarız diye. Arkanıza birisini aldınız. Tamam mı? Rampayı çıkıyorsun abi. Hafiften bir eğim çıkıyorsun. Motoru da vurdun. İşte 4. vites 5, 6. Bak şimdi ben hiçbir şey yapmıyorum. Motor böyle kendi kendine ufaktan bir atacak, geri gelecek. Atacak, geri gelecek. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir vlog çekeceğiz. O yüzden Motorizm kanalına hoş geldiniz. CBR 125 videomda bazı sorular sormuşsunuz arkadaşlar. İşte her şeyden bahsettin ama hani temizliğinden nasıl şeylerden bahsettin vesaire gibisinden. Bugün sizlerle biraz ondan bahsedeceğim ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz kanalımı yeni açtım ve yeni videolar çekiyorum. Dolayısıyla harici mikrofonum olmadığı için de şimdilik GoPro'nun mikrofonuyla idare etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani bana olumlu ya da olumsuz yorumlar atarsanız çok sevinirim. Hani konuşmam nasıl, beğeniyor musunuz, ne bileyim işte akıcı mı, sıkılmadan izleyebiliyor musunuz videoları? Yani bu tarz yorumlar benim için gerçekten çok önemli olacak. Yani eleştirileri açığım arkadaşlar, saygı çerçevesinde olduğu sürece. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi de bekliyor olacağım. Hadi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan CBR 125 bu temizlik kaç bin kilometrede alınır videolarına geçelim. Umarım sesim iyi geliyordur. Biraz bağıracağım, motoru düşük devirde kullanacağım. Artık yeni bir mikrofon, daha doğrusu mikrofon aldım arkadaşlar. Boya'nın mikrofonunu aldım ama o mikrofonu buna bağlamam için de maalesef Media Mod gerekli. GoPro 9 Black. Yani Media Mod, onu işte maaş alınca inşallah alacağız. Yani bir 15-20 gün içerisinde o olayı da çözmüş olacağız arkadaşlar inşallah. Evet, gelelim CBR 125 kaç bin kilometrede alınır? Şimdi ben her zaman hayatım boyunca yıllardır motorun içindeyim arkadaşlar. Şimdi CBR 125 de olsa, başka motorlar da olsa hani soruyorlar ya 50 binde alınır mı, 60 binde alınır mı? Şimdi 50 binde de motor alınır, 60 binde de motor alınır. Hani bunun temizliği nedir ne değildir diye sormuşsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim. Şimdi sen 50 binde motor alacaksın, tamam mı arkadaşlar? Temiz, bakımlı, hani motor herhangi bir motor yememiş, ne bileyim işte adam düzenli bakımını yaptırmış, pistonları, sekmanları iyi. Onun haricinde ne bileyim işte baskı balatasını vesairesini değiştirmiş, motoru zorlamamış. Böyle 50 binde bir motor aldın.
Şimdi önemli olan arkadaşlar burada motoru kaç binde aldığından ziyade şimdi senin ne yapmak istediğin. Yani ne yapmak istediğin derken anlatmak istediğim olay şu. Sen şimdi herhangi bir vitesli motor tecrüben yoksa, onun haricinde hani daha yeni yeni böyle vitesli motor kullanmaya başlıyorsan ve aldığın 50.000 kilometredeki 60.000 kilometredeki temiz bir motorda bu becerilerini geliştirmek istiyorsan o zaman bu 50-60 bin kilometredeki motorlar sana gelmez arkadaşlar. Çünkü hani sen vitesli motor kullanmasını bilmiyor olacaksın, o motoru zorlayacaksın. Yani içinden geçeceksin yani. Baskı balatanın, ne bileyim işte motorun, krankın, cartın, cürtün, vites geçişlerini de bilmeyeceksin çok fazla trafikte. Yani geri gelecek rampa çıkarken ne bileyim 2'de 3'te zorlayacaksın, motoru stop ettireceksin, vurduracaksın, cart falan filan. Demek istediğim şu arkadaşlar, hani sen bu motoru aldığında eğer motor kullanmasını biliyorsan, tamam mı? Hani motor kullanmasını biliyorsan işte o zaman hani al baba 40 bin kilometrede al, 50 bin kilometrede al, temiz bakımlı güzel bir motor al, binersin. Tamam mı? Sadece tek yapacağın şey ne olur? Atıyorum bir 10 bin kilometrede, 15 bin kilometrede ya da ne bileyim işte motorunu hiç sıkıştırmıyorsan özellikle 15-20 bin kilometrede bir tek yapacağın şey debriyaj teliyle baskı balatasını değiştirmek olur. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar, hani sen bu motoru aldığında şöyle biraz daha şey yapalım. Sen bu 50-60 bin kilometrede motoru aldığında eğer vitesli motor kullanmasını bilmiyorsan o motoru alma güzel kardeşim. Başına iş açarsın. Ama diyorsan ki ya ben motor kullanmasını biliyorum. Vitesli motor kullanmasını iyi kötü biliyorum. Hani çok da zorlamıyorum motoru hani öğrenirken. İşte o zaman alırsın, paşa paşa bakımını yaparsın, kullanırsın güzel kardeşim. Hani zaten hani önemli olan bunda motoru zorlamamak arkadaşlar. Hani zaten bunlar 125 cc sınıfında küçük süper sport racing motorlar. Sen bunu tutup da zorlarsan, onunla bununla yarışa girmeye çalışırsan, top speed denemeleri yapmaya çalışırsan, ondan sonra motorun elini alırsın. Sonra dersin ki ya işte 50-60 bindeki motoru al, yani al dediler, al işte başıma ne çıktı. O yüzden alacaksan güzel kardeşim, sen normal bir şekilde motorunu zorlamadan motora binmek istiyorsan al güzel kardeşim. 50 binde al, 60 binde al. Bak benim motor 63 binde. Bak göstereyim buraya. 63 binde motor. Hiçbir problemi yok. Tertemiz. Şu an sadece değişmesi gereken şeyleri söyleyeyim size arkadaşlar. Debriyaj teli ve baskı balatanın değişmesi gerekiyor. Onu da değiştirmiyorum. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü çok yakın bir arkadaşıma vitesli motor kullanmayı öğretiyorum. İyi kötü biraz bir şeyler öğrenmeye başladı. Motoru kaldırmayı, cartmayı, cırtmayı. Onları biraz daha pekiştirdikten sonra baskı balatasını değiştireceğim arkadaşlar. Onun haricinde bir problem yok. Mesela Baskı balata olayında da şöyle bir şey var. Baskı balatanın mesela sormuşlar bazı yerlerde bittiğini nasıl anlarız diye. Bazen baskı balatalar bitik olduğunda arkadaşlar onu zaten tek başınıza motor kullandığında ya da motoru yüke bindirmeden anlamıyorsunuz. Ta ki şöyle arkanıza birisini aldınız, tamam mı? Rampayı çıkıyorsun abi. Hafiften bir eğim çıkıyorsun. Motoru da vurdun. İşte 4. vites 5, 6. Diyelim ki belli bir yerden sonra devir saati artmıyorsa, mesela 7000, 8000 devirde kalıyorsa, motor ivmelenmiyorsa, gitmiyorsa, ondan sonra bir anda böyle kendiliğinden devir yükselip motoru bağırıyorsa ve hızlanması çok yavaşsa, işte o zaman bil ki baskı balatan gitmiştir, geçmiş olsun. Yeni bir baskı balata almanın zamanı gelmiştir. Özellikle bu arkanda bir kişi daha olduğu zaman zaten bu motorlarda fark ediyorsunuz. 125'lik motorlar arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman baskı balatan bitmiştir, geçmiş olsun. Değiştirmen gerekiyor. Baskı balatayı da hani bu şekilde anlarsınız sevgili dostlar. Evet, söylemek istediğim buydu. Hani sen o kilometrelerde bu motoru alacaksın ama önemli olan senin motorla aslındaki arandaki uyum diyeyim sana. Hani debriyaj kullanmasını biliyorsan, motoru zorlamıyorsan, onun haricinde ne bileyim işte ben teker yaparım falan filan demiyorsan al güzel kardeşim. 50 binde de al motoru, 60 binde de al, 70 binde de al, hiç fark etmez. Çünkü bunlar bakımını yapınca giden motorlar arkadaşlar. Honda, Yamaha, Suzuki, bunların bakımını yap, bin. Ha, ne olur mesela ilerleyen zamanlarda sana yapacağı masraflardan bahsedeyim. Debriyaj balatasını değiştirirsin, baskı balatayı. Ne bileyim işte gaz telini değiştirirsin, debriyaj telini değiştirirsin. Belki bir piston sekman, hani bunları değiştirirsin. Yani kolay kolay bunlarda da hani krank mırank kırmazsın. Kolay kolay da bir şey kırmazsın, zorlamazsan motoru. Yağını mağını güzelce koyarsın abi. Suyunu muyunu kontrol edersin. Ondan sonra paşalar gibi binersin. Olay bu yani. Hani motorun temizliğinden bahsettiğim olay buydu güzel dostlar. Yani sormak istediğiniz şeyler yine olursa onları sorun. Ha bir de şey soranlar var mesela. <laughs> Instagram'da ben video editi yapıyorum. Bu arada merak edenler varsa kanalımda yazıyor zaten Instagram hesabım. Motor editlerini oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de özellikle şöyle sorular gelmiş bana. Daha çok motora yeni başlayanlar hani bunları soruyorlar. Diyorlar ki abi mesela ben bu 125 cc motor. Süper sport yani racing tarzında bir motor. Bana diyor ki mesela 150 cc scooter'la ya da 150 cc bir naked motor. Mesela NS 150, NS 200. Diyor ki ben diyor bunları geçer miyim? Abi geçemezsin çünkü 150 cc scooter tamam 150'lik de onun aerodinamiğiyle bunun aerodinamiği, zincir dişlisi mesela onu Varyatöründe kayış var arkadaşlar. Lastik bu zincirli ve dişleri daha büyük, tekeri daha büyük. Dolayısıyla 150 cc scooter motorlarla ya da ne bileyim işte bu Bajaj Pulsar NS 150'ler vesaire onları geçemezsiniz. Sizin onlarda maksimum yapacağınız scooter'da hadi 110-115, ne bileyim işte diğerinde de 120-125 diyeyim arkadaşlar. Aynı zamanda hani bu motor ben 70 kiloyum, 140-150 arasında basıyor yani her şeyini tamamladıktan sonra. Bak mesela balata gidik olduğunu bir de nereden anlarsınız biliyor musunuz? Baskı balata. Bak şimdi ben hiçbir şey yapmıyorum. Motor böyle kendi kendine ufaktan bir atacak geri gelecek, atacak geri gelecek. Yani ufaktan bir hızlanıyor geri geliyor, hızlanıyor geri geliyor. Bak yavaşladı attı, yavaşladı attı. Bunlar olduğu zaman bilin ki arkadaşlar, bilmeyenler varsa baskı balatanın değişmesi gerekiyor. Öyle yani. Bir de arkadaşlar kullandığım kamerayı sormuşsunuz. GoPro 9 Black'le çekim yapıyorum ben. Onun haricinde işte şu an için mikrofonum yok, harici mikrofonum. Aşağı yukarı da 2K'da çekim yapıyorum. 2K 60 FPS arkadaşlar. Gayet de güzel performansı var. Almak isteyen arkadaşlar varsa öneririm. Bu arada hani bir de soruyorlar, ben vlog çekmek istiyorum. İşte gündüz de
Kolay gelsin abi, takip ediyorum.
merhaba.
Merhaba.
Vlog çekiyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar bir tane arkadaş gördüm. Onunla bir şeyler konuşalım bakalım. Bir şeyler söylüyor ama. Merhaba, ne yapıyorsun?
Kayıtta mıydın? Kusura bakma çevirdim ama.
Sıkıntı yok, zaten yolumdayım. Bir şey söyledin de ama şey yapmadım. Intercom açıktı, duymadım.
İyi günler diyorum, takip ediyorum diyordum.
Aa, gerçekten mi?
Aynen, denk geliriz diye belki bekledim.
Teşekkür ederim.
Buralarda oturduğunu tahmin ediyordum. O EFA'nın orada görüyordum.
O kadar ünlü oldum mu ya tanınacak kadar? Daha yeni başladım.
Ya abi bizim buralarda oturduğun için çok fazla böyle vlogger falan yok.
2-3 haftadır vlog çekiyorum. Hı hı.
Görünce de tanıdım. Plakadan tanıdım zaten. Yanı görmedim.
<laughs> Yanı görmedin mi?
Plakadan tanıdım direkt. Burada çok fazla bundan yok.
Ha aynen, yok burada çok fazla ya.
Dedim kesin o. Sonra yan tarafı görünce tanıdım. Selam vermek istedim.
İyi yapmışsın. Ne yapıyorsun? İyisin.
Çok şükür abi iyiyim. Ne yapalım? Ben de işten eve dönüyordum.
Hı hı. Ben de aynı işten eve dönüyorum zaten.
Dedim. Ha.
Genelde o videolarım da burada geçiyor. Eve dönüş sahnemde. Çok fazla iş yoğunluğundan dolayı bir şey yapamıyorum.
Ha aynen. <laughs>
Hatta işte YouTube kanalında vlog açmıştım. cbr 125 alınır mı diye hala soruyorlardı. O videoyu çektim. Şimdi sormuşlar kaç bin kilometrede alınır. Bir sürü soru gelmiş. Hani temiz alınır diye. İşte ondan bahsediyordum. Ondan hani hatta bitmişti konum. Öyle ufaktan ufaktan gidiyordum.
Anladım abi. Ben selam vermek istedim. Çok teşekkür ederim.
İyi yapmışsın.
Tekrar karşılaşırız.
Çok memnun oldum. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Çok sağ ol abi. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani daha yeni de başladım aslında. 2-3 hafta oldu, çok da video çekmedim. Ha, Instagram'da videolarım biraz izleniyor. Ve bu şekilde <laughs> olmak da gerçekten ne bileyim çok sevindirici bir şey. Hani videonun başında söylediğim gibi umarım sizler de bana hani görüşlerinizi bildirirsiniz arkadaşlar. Hani varsa bir eleştiriniz vesaireniz dikkate alırım. Ona göre bundan sonra şey yaparız. Çünkü biz artık burada bir kanalız. Benim amacım burada hani sizlere motorları tanıtmak, ne bileyim işte yeni başlayan arkadaşlara bildiğimiz tecrübeleri aktarmak ya da ne bileyim işte makineler hakkında bilgi vermek, kimseyi kandırmak ya da bir şeyler sattırmak değil arkadaşlar. O yüzden siz de yorumlar kısmına belirtirseniz benim hakkımda görüşlerimi, sohbetimi, muhabbetimi vesairemi ben de bu konuda çok memnun olurum sevgili dostlar. Evet, Motorizm kanalından şimdilik bu kadar. Dediğim gibi CBR'lar hakkında başka sormak istediğiniz şeyler varsa videonun aşağı kısmına yazın arkadaşlar. Ben de ona göre yeni vloglarımda bunları konu edeyim. Onun haricinde de çok farklı içerikler gelecek bu arada. Mikrofon Mediamod'un gelmesini bekliyorum. Mediamod geldikten sonra çok daha kaliteli videolar gelecek. Motorun sesi biraz size şu an fazla geliyor. Belki bazılarınızı rahatsız ediyor susturuculu <laughs> çakma Akrapovic ama ne yapalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve beğeniyi unutmayın. Şu ara gaz için bir takip istiyorum arkadaşlar.